Herkese merhabalar. Ben tarih öğretmeni Osman Aksu. İyi bir hafta sonu diliyorum. Evet değerli arkadaşlar, bugün yeni bir A Y T branş denemesiyle yine birlikteyiz. Haydi bakalım, zaman kaybetmeyelim. Gelsin birinci sorumuz arkadaşlar. Denememiz başlıyor. Evet. Birinci Dünya Savaşı sırasında gizli anlaşmalarda İtalya'ya vaat edilen İzmir, Paris Barış Konferansı'nda İngiltere ve Fransa'nın desteğiyle Yunanistan'a bırakılmıştır. İngiltere ve Fransa'nın bu tutumu aşağıdaki amaçlardan hangisine dayandırılabilir? Bakın burada İngiltere'nin sinsi bir siyaseti vardı değil mi? İngiltere Akdeniz'de güçlü bir İtalya istemiyordu. Onu çıkarlarına aykırı buluyordu. Güçlü bir İtalya yerine zayıf bir Yunanistan daha makul gelmiştir. Bu nedenle İngiltere İtalya'ya da bir kazık atıyordu değil mi? Hatta bu konferansta bu nedenle İtilaf Devletleri arasında ilk görüş ayrılığı da yaşanıyordu. Dolayısıyla burada cevabımız kesinlikle Bursa arkadaşlar. Güçlü bir İtalya'yı çıkarlarına aykırı görmüşlerdir diyoruz. Evet. Gelsin ikinci sorumuz. Aşağıda verilen cemiyetlerden hangisi İstanbul Hükümeti tarafından desteklenmiştir? Yani milli varlığa zararlı cemiyetlerden birini soruyor bize. Bakın İzmir Müdafaa Hukuk biliyorsunuz İzmir'in Yunanlara verilmesini engellemek amacıyla kurulan bir yararlı cemiyet. Kilikyalılar Çukurova ve Adana bölgesinin, Adana ve Çukurova'nın yani Fransızlara ve Ermenilere verilmesini engellemek amacıyla kurulan bir cemiyet, yararlı bir cemiyet. Milli Kongre Cemiyeti biliyorsunuz İstanbul'da Doktor Esat Işık Bey tarafından kurulan milli mücadelenin haklılığını basın yayın yoluyla dünyaya kanıtlayan bir cemiyet. E, Trabzon Muhafıza Hukuk e yine biliyorsunuz Trabzon'daki Pontus Rum çetelerine karşı kurulan bir cemiyet. Erzurum Kongresi'ni toplayan iki cemiyetten biri. Lakin Sulh ve Selameti Osmaniye Cemiyeti İstanbul Hükümeti tarafından desteklenilen ve kurtuluşu padişaha ve halifeye bağlı kalmakta gören zararlı bir cemiyet arkadaşlar. Dolayısıyla burada İstanbul Hükümeti'nin desteklediğini soruyor. Cevabımız kesinlikle Denizli. Evet. Bakın yine bilgi ağırlıklı bir soru. Bilmeden arkadaşlar bu soruları cevaplamamız mümkün değil. Gerçekten A Y T formatına çok uygun bir deneme ve sorular. Evet, gelsin üçüncü sorumuz. Bakın burada paragrafı okumadan bile yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bir buçuk dakika karımız olsun. Diyor ki Türk milleti Hatay dört yolda aşağıdaki devletlerden hangisinin işgaline karşı direnişe geçmiştir? Biliyorsunuz milli mücadeledeki ilk kurşun Hatay dört yolda Karakese köyünde Kara Mehmet tarafından atılmıştır. Bakın burada da vermiş zaten. Kara Mehmet Çavuş ilk kurşunu bölgede atıyor ve silahlı direnişimizin ilk hareketi, ilk kıvılcımı burasıdır. Evet arkadaşlar, biz Hatay dört yolda ilk kurşunu Fransızlara karşı atıyoruz ve muhteşem bir halk hareketiyle Fransızları Suriye'ye kadar Allah Allah nidalarıyla kovalıyoruz. Değil mi? Dolayısıyla cevabımız Bursa arkadaşlar. Bakın hocam, e şimdi diyebilirsiniz. E hocam İzmir'de Hasan Tahsin ne oluyor peki diyeceksiniz. Çok basit. İzmir'de Hasan Tahsin batıda ilk kurşunu atmıştır. Ama bakın genel olarak Anadolu'da düşmana karşı ilk kurşunu atan Hatay dört yoldur. Karakese köyünde Kara Mehmet tarafından atılmıştır. Bakın ilk kurşun derse Hatay dört yol, batıda ilk kurşun derse İzmir Hasan Tahsin diyeceğiz. Bu kadar basit. Bu ikisini karıştırmayalım lütfen.
Evet, gelsin dördüncü sorumuz. Diyor ki Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda birçok cephede savaşmıştır. Bu cephelerden kimisinde ilk saldıran tarafken kimisinde ise savunmada kalan taraf olmuştur. Bu, an, bu anlatımdan yola çıkıldığında aşağıdaki cephelerden hangisinin diğerlerinden farklı olduğu söylenebilir? Bakın arkadaşlar, B, C, D, E'ye baktığımız zaman Çanakkale, Irak, Hicaz ve Filistin cepheleri savunma cephesi iken değerli arkadaşlar, değil mi? Bunlar savunma cephesi. Ama Kafkas ve Kanal cephelerimiz taarruz cephesidir. Yani saldırı cephesidir. Biliyorsunuz bizim Birinci Dünya Savaşı'nda saldırı cephelerimizin şifresi vardı. Neydi o şifre? iki K'ydı değil mi? Yani Kafkas ve Kanal. iki K'yı gördüğünüz zaman yapıştır. Taarruz. Dolayısıyla cevabımız Adana. Kanal cephesi diğerlerinden türü yönünden farklıdır arkadaşlar. Zaten soruda da bunu soruyor. Evet. Gelsin beşinci sorumuz. İzmir'in işgal edileceğini bir gün önceden haber alan İstanbul hükümeti işgallere karşı direnişte bulunulmamasını istemiştir. Buna rağmen halk gösteriler yapmaya başlamış ve tepkiler müdafaa-i hukuk cemiyetleri aracılığıyla tüm yurda yayılmaya başlamıştır. Bakın İstanbul hükümeti ne diyor? Biz ne yapıyoruz? Biz İstanbul hükümetini dinlemiyoruz. Çünkü onlar teslim olun diyor, direnmeyin diyor, değil mi? Bu bize yakışır mı? Diyor ki bu olay Mustafa Kemal'in aşağıdaki sözlerinden hangisiyle daha çok ilişkilendirilebilir? Arkadaşlar bakın hepsiyle alakalı olabilir ama daha çok ilişkili olanı bulacaksınız. Tamam mı? Tamam, geldikleri gibi giderler. İlişki kurabilirsiniz. Sonuçta Kurtuluş Savaşı yapıldı. Geldikleri gibi defolup gittiler. Doğru. Ama bakın daha çok dediği için şuraya odaklanın, oldu mu? Evet. B'ye bakalım. İstanbul Anadolu'ya egemen değil, bağlı olmak zorundadır. Kesinlikle biz İstanbul'a bağlı değiliz. O bize bağlı. Biz onu iplemiyoruz, biz onu takmıyoruz kardeşim. Burada vurguladığı, bu paragrafta vurgulanan şey İstanbul'un Anadolu'ya tabi olduğu meselesidir. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Bakın şunların hepsi tamam mantıklı ama daha çok bununla ilişkili arkadaşlar. Mesela hattı, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. Bu satı bütün vatandır. Sakarya Meydan Savaşı'nda söylüyor biliyorsunuz Atatürk'ümüz. Ordular ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri büyük taarruzda söylüyor. Değil mi? Savaş zaruri bir hayat olmalıdır. Milletin hayat tehlikeye maruz kalmadıkça savaş bir cinayettir. Atatürk'ümüzün barışçılığını kanıtlıyor bu cümle. Burada cevabımız kesinlikle Bursa arkadaşlar. Bu soruya aman dikkat. Bu soruda belki yanılabilirsiniz. Aman dikkat diyelim. Evet. Gelsin altıncı sorumuz. Evet. Aşağıdakilerden hangisi İkinci Dünya Savaşı öncesinde Japonya'nın izlediği politikalar arasında yer almaz? Bakın arkadaşlar unutmayın. T Y T'de ve A Y T'de İkinci Dünya Savaşı'ndan sorumlusunuz. T Y T'de de A Y T'de de. Çünkü müfredatımızda, güncellenen müfredatımızda İkinci Dünya Savaşı var. Yani soru gelebilir mi? Bir ihtimal gelebilir diyoruz. Şimdi Japonya'nın izlediği politikalar arasında yer almaz İkinci Dünya Savaşı öncesinde. Bakalım.
Mançurya'yı işgal etti mi Japonya? Etti. Çin'in dibindeki Mançurya'yı işgal etti. Milletler Cemiyeti'nden ayrıldı. Çünkü adamlar Asya Asyalılarındır diyerek yeni düzeni kurmaya çalışıyor ve Batılıları Asya'dan çıkartmak istiyorlar. Barış istemiyorlar, savaş istiyorlar. Evet, az önce de söyledik. Asya Asyalılarındır politikasını izlemişler ve bu doğrultuda da zaten yeni düzeni kurmuşlar. Arkadaşlar lakin A B D'nin askeri üssü Pearl Harbor'a baskın düzenlemesi İkinci Dünya Savaşı öncesinde değil, İkinci Dünya Savaşı sırasındadır ve bu harekat bin dokuz yüz kırk bir yılında yapılmış. A B D'nin Pearl Harbor üssüne Japonlar saldırmış ve A B D bu nedenle Japonya'ya savaş ilan etmiş ve İkinci Dünya Savaşı'na müttefik devletlerin yanında girmiştir. Bakın İkinci Dünya Savaşı öncesi dediğine göre bin dokuz yüz otuz dokuzun öncesini soruyor size değil mi? Dolayısıyla bu bilgi yanlış arkadaşlar. Cevabımız Edirne. Evet. Gelsin yedinci sorumuz. Aşağıda verilen milli cemiyetlerden hangisi diğerlerinden farklı bir yöntem izlemiştir? Bakın arkadaşlar, Kilikyalılar, Reddi İlhak, Doğu Anadolu Müdafaa Hukuk, Trakya Paşaeli Müdafaa Hukuk. Bu cemiyetlerimiz silahlı direnişe girişirken İstanbul'da Doktor Esat Bey'in kurduğu Milli Kongre Cemiyeti silahlı mücadeleye girişmemiş ama milli mücadelemizin haklılığını basın, yayın yoluyla dünyaya ispatlamaya çalışmıştır. Hatta bakın milli mücadelede Doktor Esat Işık raporları çok önemlidir. Değil mi? Ve biliyorsunuz İstanbul işgal edildiğinde işgalcilerin ilk bastığı yerlerden biri Esat Işık Bey'in matbaasıdır, evidir. Değil mi? Evet, dolayısıyla cevabımız Adana. Burada silahlı direniş yok. Diğerlerinde silahlı direniş var sevgili arkadaşlar. Gelsin sekizinci sorumuz. Diyor ki yukarıdakilerden hangileri Kurtuluş Savaşı hazırlık döneminde toplanan kongrelerin ortak özellikleridir? Bakın arkadaşlar, meclis demiyor. Kongreler diyor. Kongreler var ya, Alaşehir Kongresi, Balıkesir Kongresi, Pozantı Kongresi, Erzurum Kongresi, Sivas Kongresi vesaire. Bu kongreler tabii ki de milli direniş hareketi olan Kuvayi Milliye'yi desteklemiştir. Saltanat rejimine açıkça karşı çıkmamış, hatta bazı kongrelerde saltanat rejimine biat edilmiştir değil mi? İki yanlış. Bölgelerde çoğunluğun Türk olduğunu kanıtlama. Kesinlikle ulusal bağımsızlık için çalışıyorlar. İşgal güçlerine karşı çıkma. Elbette doğru. O zaman cevabımız bir, üç, dört. Bakın arkadaşlar, biz İstanbul hükümetine ve saltanata hazırlık döneminde, kongreler döneminde açıkça karşı çıkmıyoruz. Çünkü birlik beraberliğe muhtaç olduğumuz bu dönemde onlara sırtımızı dönersek olmaz. Ayrışmamalıyız, birleşmeliyiz. Bu nedenle de saltanat rejimini açıkça yok saymıyoruz kongreler döneminde. Evet, cevabımız bir, üç, dört olacaktır. Yani Edirne arkadaşlar.
Evet, gelsin dokuzuncu sorumuz. Bakın oldukça basit bir soru. Herhalde bu denemenin en kolay sorusudur. Arkadaşlar bu sorunun bir benzerini her sene soruyor ÖSYM. Atatürk'ün hayatından bir soru geliyor. Yani gittiği okulları sordular arkadaşlar. Düşünün iki bin on dokuz A Y T'de Atatürk'ün gittiği okulları sordular. Atatürk'ün hayatına çok iyi çalışın. Zaten hepimizin bildiği bir şey. Bir soru buradan geliyor arkadaşlar, benden söylemesi. Diyor ki on altı Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'dan ayrılan Mustafa Kemal Paşa bin dokuz yüz yirmi altıya dek İstanbul'a dönmeyecektir. Mustafa Kemal Paşa'nın İstanbul'dan ayrıldığındaki görevi ve rütbesi hangisidir? Elbette dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak gitmiyor mu Samsun'a? Gidiyor. Bandırma vapuruyla gidiyor ve tabii ki de rütbesi generaldir ve olağanüstü yetkilerle donatılmıştır değil mi? Cevabımız açıkça C şıkkı arkadaşlar. Oldukça basit bir soru. Gelsin son sorumuz. on sekiz Ocak bin dokuz yüz on dokuzda toplanan Paris Barış Konferansı ile ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi doğru değildir? Yenilen devletlerle yapılacak antlaşmalar hazırlanmıştır. Doğru. Milletler Cemiyeti'nin kurulması zaten öngörülüyor ve kuruluyor. Doğru. Anlaşma devletler arasında görüş ayrılıkları yaşanmıştır. Özellikle biliyorsunuz İzmir ve Batı Anadolu İngiltere'nin tesiriyle Yunanistan'a verilecektir. Dolayısıyla İngiltere ile İtalya arasında ve Fransa arasında bir görüş ayrılığı kopuyor arkadaşlar. Evet doğru. otuz iki devletin katılımıyla toplanmıştır. Kesinlikle çok geniş katılımlı bir toplantı. Lakin E şıkkına bakın. A B D ve S S C B arasındaki soğuk savaş dönemi başlamıştır. Yanlış. A B D ile S S C B arasındaki soğuk savaş dönemi arkadaşlar Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra değil, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra başlayacak. Ya bu tarih tabii çok tartışmalı bir tarih de. Özellikle bin dokuz yüz kırk yedi yılında A B D'nin Truman doktrinini ilan etmesiyle Soğuk Savaş'ın fitili ateşlenmiş olacaktır arkadaşlar. Tabii ki de burada cevabımız Edirne. Evet. Güzel bir soruydu bakın bu soruda. Bilgi ağırlıklı bir soru yine. Evet. Olay budur sevgili arkadaşlar. Ee, bugünkü denememizin de sonuna geldik. Hepinize teşekkür ederim. Lütfen sonuçlarınızı yorumlarda belirtin. Hepinize başarılar dilerim.